Merhabalar, arpa şehriye ve patatesle hazırladığım tarifi paylaşıyorum sizlerle. 150 gram kadar patates kullandım. Patatesi soyup sonrasında iri parçalar halinde doğrayacağım. Bu tarif içerisinde patatesi haşlayarak kullandım. Kaynayan suya patatesleri aldım. Yarım tatlı kaşığı kaya tuz ekledim. Patates haşlanırken 1 su bardağı kaynar suyun içerisine 1 çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı arpa şehriye. Arpa şehriyeyi 8 dakika haşladım. Sonra 1 çay bardağı süt ilave ettim. Sütü çekene kadar yüksek ateşte arpa şehriyeyi pişirmeye devam ettim. Sütünü çekti. 10 dal kadar maydanozu hazırlamış olduğum sütlü arpa şehriyenin içerisine ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ekleyip karıştırıyorum. Arpa şehriyeli sütlü karışım hazır. Patates de haşlandı. Daha iyi ezilsin diye tel süzgeçten ezerek geçiriyorum. Topaklanma kalmasın diye. Patatesi ezdim. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, 100 gram rendelenmiş kaşar peynir, sıcak patatesle tereyağı ve kaşar peynir iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağlı, kaşarlı patates hazır. Servis tabağına hazırlamış olduğum patatesi aldım. İçerisindeki rendelenmiş kaşar peynir eridi. Servis tabağındaki patatesi iyice dağıttım. Sonra hazırlamış olduğum sütlü arpa şehriyeyi üzerine ekleyip afiyetle yedik. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki sizlere anlatırken sıkmadım. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.